Chat'te görüyorum Anka'dan bahsediliyor. Hani o bir etkinlik değil mi?
Abi şu, şu kardeşime bir selam ver de. <laughs> Aynı insana. Benim ses.
Selamünaleyküm.
<laughs> Ben de de öyle tek.
Kardeşim nasılsın?
Abi çok iyi, sen nasılsın?
İyiyim kardeşim.
Abi seni çok seviyorum. Mustafa abi teşekkür ederim.
Sağ ol kardeşim, sen de seviyorsun. Adın ne?
Abi Poyraz.
Poyraz. Memnun oldum kardeşim benim.
Abi ben de çok memnun oldum. Teşekkür ederim.
Sana bak kalpli araba yolladım ha. Hatıra kalsın.
Abi çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Bir şey değil kardeşim benim.
Görüşürüz abi. Teşekkür ederim.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Ben de abi görüşürüz. Oy.
<laughs> Abi grup kodundan gelip bu tepkiyi vermişti biliyor musun? Hani normal gitsem bana da öyle yaptı. Bir de grup kodundan gelmişti. Ben çok şaşırdım.
<laughs>
<laughs>